Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere scooter'ın hız sabitleyicisi nasıl çalışır, nasıl kullanılır bunu göstereceğim. Öncelikle Bluetooth ve konumumuzu açık bulun, açık durumda bulundurup Navigo uygulamamızı açmamız gerekiyor. Navigo uygulamamızı açtıktan sonra cihazımızı arıyor ve eşleştiriyor. Ondan sonra Cruise Control bölümünden buradaki tuşu açık bulundurmanız gerekiyor. Yoksa hız sabitleyici kullanamazsınız. Daha sonra elinizi gazda sabit bir hızla tutmanız gerekiyor. Şurayı bir geçeyim önce. Şu şekilde göstereyim. Bakın şu an sabit bir hızla tutuyorum. Bir beş altı saniye tuttuktan sonra evet, gördüğünüz gibi şu an ekranda da e, hız sabitleyici işareti çıktı. Tabii yokuş aşağı ne kadar <laughs> işe yarar bilmiyorum ama ki işe yarar. Şu an gördüğünüz gibi evet. Gördüğünüz gibi şu an elim gazda değil, hız sabitleyici on dokuz kilometre sabit hızla gidiyor. Tabii e, frene bastığınız zaman devre dışı kalıyor. Ya da gaza bastığınız zaman devre dışı kalıyor bu. Birazdan düzlüğe geçeceğim. Orada daha detaylı göstereceğim. Oo, şu an az önce gördüğünüz yer, yani mazgalların kenarlarındaki bölümü, bilmiyorum videoda ne kadar gö- göründü bilmiyorum ama mazgalların, logar kapakların kenarlarındaki bölümü, bir saniye şu an kolyemi arkaya alacağım. Çünkü telefon tutucu aparatı çarpıyor videoda. Evet, şu an bakın şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi kenarlarındaki betonları tekrar yeniden kesip yeni beton dökmüşler. Yani buraya girersek pek hoş bir durumla karşılaşmayabiliriz. Evet, şu an gördüğünüz gibi yirmi beş kilometre hızla, bakın şu an gaza basmıyorum. Ne zaman frene bastığım zaman o zaman hız sabitleyici devre dışı kalıyor. Ya bu ne işe yarar? Çok fazla işe yarar mı? Şöyle işe yarar. Bozuk bir yolda ilerlediğiniz zaman, ne bileyim bir yokuş yukarı falan gittiğiniz zaman, ya bozuk bir yol diyorum ama yani İstanbul'un her yerinde zaten bozuk yol var. Bozuk yolda giderken gaza basmak e, parmağı biraz zedeleyebiliyor. O yüzden hız sabitleyici kullanabilirsiniz. Yani tehlikeli değil. Niye tehlikeli olsun? Çünkü frene bastığınız zaman zaten hız sabitleyici devreden çıkıyor. O yüzden tehlikeli bir durum. Dikkatli olduğunuz sürece tehlikeli bir durum söz konusu olmayacaktır. Şu şöyle tekrar bir daha göstereceğim. Hatta şöyle yapalım. Mesela ikinci vitesi alacağım. <clears throat> İkinci viteste biliyorsunuz çok fazla hızlı gitmiyor. Şuradan gidelim. Yani çok <laughs> hız sabitleme için müsait bir yol bulamadık ama evet, bakın şöyle. Ya bunu niye çektim? Çünkü bir arkadaş ısrarla sormuş. Yani çok fazla da de- denemediğimiz için çok fazla da bilgim yoktu hız sabitleyici hakkında. Bakın şu an hız sabitleyici devreye girdi. Yani bir beş altı saniye sabit hızda elinizi gazda tutmanız gerekiyor. Yani aslında hız sabitleyici yani aynı şey gibi düşünün, işte araba gibi düşünün. Hangi hızda gitmek istiyorsanız o hızda elinizi gazda tutuyorsunuz. Daha sonra hız sabitleyici devreye giriyor. Yani dediğim gibi bir beş altı saniye elinizi gazda tutmanız gerekiyor hız sabitleyici için. Dediğim gibi böyle engebeli bölgelerde, bozuk yollarda falan gayet... Yok yok gelmeyeceğim ben. <laughs> Buyurun dedi. Bebek arabalı bir abla asansör için çağırdı ama biz videomuza devam edeceğimiz için, daha doğrusu videoyu tam kapatmadığım için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hız sabitleyiciyi denedik, kullandık. Çok fazla e, imkan sunan bir yolda gidemediğimiz için Yollar bize pek fazla imkan vermediği için çok fazla e, detaylı gösteremedik ama yani iki defa, üç defa hız sabitleyici devrede tuttuk. Özellikle yokuş aşağı giderken gayet iyiydi. Yani on dokuz kilometreye sabitledi. Çok fazla e, hızlı gitmemize izin vermedi. E, hız sabitleyici devre dışıyken yani yokuş aşağı biliyorsunuz, yani kilometre sınırı yok. Ne, e, ne kadar dik bir yokuşta yine ilerliyorsanız duruma göre değişebilir tabii ki de. E, çok fazla hızlı gidebiliyor. Ee, onun dışında dediğim gibi yani hız sabitleyici engebeli arazilerde, bozuk yollarda, yani parmağınızı, çünkü e, bozuk yolda parmağınızı gaza bastığınız zaman e, bir sarsıntı anında e, parmak biraz şey olabiliyor, yani e, acı hissedebiliyorsunuz. Biraz sıkıntı olabiliyor. O yüzden hız sabitleyiciyi biz de ilk kez kullandık. Bence gayet e, başarılıymış. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Ee, unutmayın tabii ki de konum ve e, Bluetooth'unuzu açık bırakıyorsunuz. E, sonra uygulamadan Cruise Control e, tuşunu aktif hale getirmeniz gerekiyor. Bu şekilde e, hız sabitleyici kullanabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.